Ürdün Çerkez Diasporasu'nun dans ekibi Al Jeel'in turne kapsamındaki Türkiye ilk ziyaretleri ve soydaşlarıyla bir araya gelmeleri hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu bizim için çok büyük bir anlam taşıyor. Dernek olarak en büyük amacımız diaspora gençlerinin bir arada olması. Bu nedenle Al Jeel'in dahil olduğu bu on günlük turne programı gençlerin bir arada olması ve tanışması adına çok kıymetliydi. Ankara'da, Düzce'de, İstanbul'da farklı derneklerde görev alan gönüllü gençlerimiz bir araya geldiler ve aslında dünyanın her yerinde Çerkeslerin olduğunu bir kez daha hatırlamış olduk. Bu buluşmada dilin hiçbir önemi olmadığını anladık. Çünkü herkes ana diline sahip çıkmaya çalışıyordu. Şu an e, genellikle farklı dillerde konuşuyor olsak da anavatan ruhunu kaybetmediğimizi gördük. Gençlerin tanışması, bir araya gelmesi onları motive etti. E, bu da bizi çok mutlu etti. Emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünüyoruz. E, umudumuz odur ki bütün dernekler arasında böyle etkileşimler sürsün ve gençlerimiz asla anavatan ruhunu kaybetmesinler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.